Adamlar herkese tekrar merhaba. Üçüncü bölümü çekiyoruz. Şu bölümü de çekeyim. Biraz yani videoları yükleyeceğim. Biraz ara vereceğim. Yani şöyle diyeyim. Ara vereceğim demişken hani size hiç öyle bir sıkıntı olmayacak. Hani siz normal izleyeceksiniz. Ben arka arkaya çektiğim için 3 bölüm çekip ara vereceğim. Mola vereceğim kendime bir tür. Sıkıntı yok yani. Ben niye bunları söylediğimi bilmiyorum. Ah, tamam. Ne yiyecek bir şey. Bunu koyayım lan, ne çıkacak? Tamam. Bu güzel lan, bu iyi can veriyor aslında. Hadi kardeşim. Oo. Oh oh oh. Oo tamam. Çok iyi. Koçum benim. Hadi. Bir savaşın bir o şeyden düşürün. Gel. Gel gel. Vursana domuz. Sağ ol. Alırım. Ananı sik. Vur domuz. Ama hep beni koruyorsunuz siz ya. Bir ara ihanet etmeyi düşündüm ama. Oh tamam. Tamam. Başka? Başka yok. İyi. Ve şu iyi oldu. Bir tane daha healing salve yaparım. Salve var. Va va va. 4. Şunları bir yakayım ya. Şunları toplayayım. Topla. Mezarlar falan var burada ya ben. Ananı ağaç. Abi o iyi iyi bu ortam. Aha bu ne? Aha o a hoy how ho. Ananı sikerim ha. Ananı has ne oluyor lan? Lan. Abi ben bumerang.
Ha siktir. Ho. Neyse burada doğuyoruz da. Beyler o neydi ya? Harbiden o neydi yani? Vay anasını ya. Oo. Seks. Nerede öldüm ben? Şurada. Oo neydi be? Tırstım ha. Vallahi tırstım ha. Orada uyuyoruz bu çocukları. Atlıyorlar. Anneni sikerim. Orospunun evladı. Kaç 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 domuzlar, Allah'ınızı peygamberinizi severseniz yardım edin. Kurbanınız olayım yardım. Ha. Oğlum şu domuz delikanlı çıktı bak. Sikin. Bana kodumun çocuğu, bana mı vuruyorsun sen? Bana kodumun evladı. Sağ ol. Onu da sikin. Sikin. Oğlum lan var ya. Delikanlı çıktın, gel buraya. Kardeşim benim. Bir tane çıkardı üstüme atlarsa siki tutarım ha. Oraya ben onu sikeceğim, onu orospu çocuğunu. Tamam tamam, ben bir şansımı zorlamayayım. Bir kendime geleyim, yemek falan yiyeyim. Ya bir dur. Uçmayaydın kuş. Geri gelince benim de canım gidiyor. Ananı sikeyim, 3 canım kalmış. Kendimi sikiyordum yemin ederim. Huu. Huu. Çok oo. Beyler. Yani şu an yok yok, ben bu bumerangı şimdilik bunu da buraya koy. Yok olmuyor. Oğlum o neydi ya? Oo. Healing cell whistle yapılıyor mu? Aa, nasıl eksik? Olması lazım. Al şunu al. Bir tane de. Tamam. Bir de Tamam, şuna iki tane alayım. Ben geberecektim ha vallahi. Murat'a laf sokarken ben böyle sıçacaktım. Murat ne da taşak geçerdi var ya. Amına koyayım. Tamam tamam. Tamam ben daha da bumerangı sikeyim daha. Ben ama yukarı işgal etmezsem. Amına koyacağım oranı. Daha ne koyayım ben buraya, bir şey daha koyayım. Sikeyim anasını. Yat burada ya. Amına kodumun kuşu. Bir et düşür be. Gözünü seveyim. Canavar eti de yok. Zaten canavar eti yemem, canımı düşürüyor. Ya mermer bundan 12 tane olsa. Ruh benim akıl sağlığımı sikiyor, ne yapıyor? Şöyle. Neyse. Vay anasını be. Tırstım yemin ediyorum ha. İyi, iyi. Yine götü kurtardık az çok. Allah'tan sunaklar vardı da. Allah'a sıçıyorduk ha. Sıçıyorduk ciddi. Böyle sıvamıştık şu an. Ha siktir, söndü lan. Ha, sen de arkadaşsın sen de. Bu ne? Ha. Vızır vızır bir sesler geliyor ama beni sikmesinler. Hadi eve doğru gideyim ben daha artık. Şunu da alayım. En ufak darbede bokum çıkar yani, yemin ederim şu an. Sıçarım hani. Hadi hadi eve, hadi eve eve eve. Şansını zorlamadan. Eve. Orayı ben bir ateşi yakayım. Oturayım artık başında. Sıçtık. Ölmeyeydik iyiydi ya. Çok salak salakça öldüm yani. Ya birden üstüme atladı yani, ne olduğunu ben de çözemedim. Tamamdır. Koy bunu. Pişir artık ne olur. Köfte oluyor aynen. Yolo. Allah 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 Allah. Amına Vay be.
Sebzeli etimsi bir şey yapabiliyoruz mu ya? Tamam. Soktum. Ha, şey yapabiliyoruz artık. Ne? Ha tamam. Atarlandı. Şuraya kurarız. Lan. Yani oraya tohum koyduğum anda bu domuzlar yiyecek ya. Aha helal lan. Şerefsiz, karaktersiz pezevenk. Helal olsun sana var ya. Acıktın mı? Hiç sikimde değilsin. Kendi karnımı doyuramıyorum orospu çocuğu. Aa üzüldü lan. Gitti. Alındı lan. Karaktersiz falan ama. Alınıyor yani. Duyguları varmış onun da. Düşün. Aa, lan ne oluyor? Kardeşim ne oldu? Manyak amına koyayım. 40. <laughs> Yemek sıkıntısı var ya. Nasıl yapsak ki? Şöyle yapsak. Ha. Şöyle mi yapsam var ya. Şöyle yapayım. Şuradan attık ya. Lan ananı var ya. Şöyle. Hay. Hay, repair yapıyordu.
Böyle uzatacağız. Bol bol taş lazım. Oo. Ananı sikeyim. Annenin amına koyayım senin. Ananın anneni sikeyim orospu çocuğu. Eyvah, kurtlar geliyor. Beyler kurtlar geliyor. Beyler kurtlar kurtlar. Beyler kurtlar şu an var ya. Beni de dokun yeme, ananı sikerim o benim. Dokunsa böyle ağlatır beni şu an. Beyler ben ne yapayım biliyor musunuz? Neredeydi orada? Şura çok sekici. Şuralardan az taş kasıp geleyim, bir kazma falan yapayım. O arada videoyu dondurayım çünkü anlamsız hani. Öyle boş boş taş kıracağım. Konuşmaktan da yoruldum var ya biraz. Gerekli yerleri çekeyim, daha mantıklı olur. Bir süreye de bakayım. 12 dakika olmuş ve şimşek çaktı birden. Acaba videoyu aldı mı bilmiyorum. Şuraya. Ben biraz taş kasıp geleyim arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. <clears throat> 34 tane falan kayamız oldu. Kaç tane? 13 tane gold nugget olmuş. 13 tane mi? Aynen, 13 tane de flint olmuş. Sıkıcı ya, kaz kaz. Bir dakika, biri bana sesleniyor galiba. Ha, öyle bir şey yokmuş. Şey yapacağız aynen. Ha, bunu bayağı yapacağız herhalde ya. Ha, Cüco. Cüco, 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 Cüco. Cüco. Çok güçsüz ya bu. Kurt gelse siker şu an. Yok şu. Az yapılıyor lan. Herhalde. Hı. Tamam, idare eder. Bir dakika. Kardeşim bağırıyordu. Ağzını burnunu kırıp geldim. Önemli bir şey olmadı. Yap anasını satayım ya. Aha vallahi kuş. Kırmızı kuş. Ben bunu seviyorum. He canım. Öldür. Ya öldür şimdilik hiç. Tüy çıktı. Amını siktiğimin. Ha, köfte. İyi. Ha. Trap. Buraya kur. Ya bunu koysan bu domuzlar yiyecek şimdi. Git lan. Ha, şaka yaptım. Siker miker.
Ya yine açıyı kaybet. Aha. Hah, oh. Bu iyi oldu işte ya. Bol bol reçel yapacağım şimdi. Reçel güzel can dolduruyor, onu keşfettim. Gulunu sikerim, gulu gulunu sikerim. Orospu çocuğu birini çaldı bak. Orospu çocuğu gibi burayı terk et. Şunları anasını siktimin yaratığı. Seni kodlayanı sikerim ha. Nasıl ateş ateş. Zenginlikten bokla ateş yakıyorum amına koyayım. Nasıl lan? Hı. Lan lan lan. Çok tırsıyorum ya. Öleceğim ben. Korkudan ölürüm hiç ölmezsem. Ah evet, direkt tohumu yedi orospu çocuğu. Lan reçeli de mi yiyecek bu? Siktir git orospunun evladı. Domuzları böyle bu yandan sevmiyorum. Ne bok bulsa yiyor amına kodumun evlatları ya. Ama bak iyi korudu karaktersiz pezevenkler beni. O yoksa o kurtlar var ya. Hatta daha doğru ya kurt değil. Hem kurtlardan korudu, o komboydu zaten kurtlar. Bir de o kral mıdır nedir orospu çocuğu örümcek var ya atlayan. Onu da bir sikmeye gideyim bir ara. Bir de ondan iyi korudular beni.
Şimdi bu çıkamayacak dışarı, bak bu gerizekalı. Vay çıktı. Şu an bana kapak yaptı. Az siktir, azıcık yer açık kaldı. Nereden? Benim açım neresiydi? Şöyle ha, böyle miydi? Aynen. Böyle yaptık. Et çıktı. Oh. Tamamdır. <sighs> Asiktir chest. Sıkıntı yok. Gelme. Gel sen gel. Dur lan. Yep. Ama bir sikim çıkmadı. Burayı kapatacağız. Aslında alacak bak, tohumu alacak. Ama siktiğimi al. Başını al orospu çocuğu. Tövbe tövbe. Küfretmeyeyim diyorum. Hammer hammer hammer. Oo taş. Ya. Bir tane öldüreydik. Burası orantısız mı? Aynen bura. Bunu al, kırarız ya. Taş lazım. Bir tane fazladan pickaxe yaptım. Orada işim bittikten sonra. Benim işime yaradı. Aha. Oo. Oho. Tamam. Bir iki tane şey taş kazıyım. Taş lazım ya. Bu ne? Ha. Taş sandım, heyecanlandım be. Aha, vallahi taş. Lazım ya. Taş her zaman lazım. Dal da lazım. Dal da lazım, taşak da lazım. Dal daşak. He, daşak dedim. He, he. Pitchfork tüküm.
Grass mı çıkıyor? Ha bu. Bunlar yol yapılıyor. Ben bir yol yaparım evin oralara kaçmak için. Hardcore kaçarım çünkü kaçmayı seven bir insanım. Erkekliğin %99'u kaçmak, %1'i daha hızlı kaçmak. Ben de o zaman erkeklik yapıyorum. Ha. Ya yine bak dakika kesin geçti var ya. Ama dur üşendim bakmaya. Kafama göre çekeyim. Şunları da şey ettireyim. Bir tane daha 10 olsun. Şu 5 oldu. 6, 7, 8, 9 oldu, 10 olmadı. Hadi hadi eve eve eve. Hadi eve eve. Şansı zorlamadan. Anneni sikeyim. Yazık lan. Lan. Ya yardım etmeyeceğim. İmkanı yok. Orospu çocukları ya. Sikip attılar orayı ha. Oo çok kötü oldu yalnız ha. Efsane siktiler. Ben ne yapıyorsun domuz? Ne iş? Ne yapacaktım da? Ne yapıyorsun ya? Bir şey yapacaktım ben. Niye kaya topladım? Hammer yapacaktım. Hı hı hı. Hammer mı yapacaktım? Lan dal gerekiyor ya. Ya var ya. 2 Murat mesela yok. Ha, Murat video attı. Video diyorum. Mesaj attı. Dakikaya bakayım.